Sayfa iki yüz doksan sekizdeki Öklid uygulamalarıyla beraberiz. Bu dersimizde bu biraz sonra çözeceğimiz sorularda Öklid'in nasıl uygulandığıyla ilgili fikirlerimiz olacak. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Birinci soruda kaleminizin ucunu E noktasına koyup da dikdörtgenin A B kenarına bir dikme çizdiğiniz zaman bakın burada bir dik üçgen oluşuyor. Şöyle tarayarak gösteriyorum. Zaten Öklid'in kelime anlamı dikten inen dikme. Eğer dikten inen bir dikme yaratabiliyorsak veya görebiliyorsak Öklid'i uygulayacağız demektir. Şimdi burada e, bu V H diyelim. E H doğrusunu çizmekle biz E A B üçgeninde Öklid şartlarını sağlamış olduk. Bu A H uzunluğunun D E uzunluğuna eşit olduğunu, yani iki birim olduğunu, H B uzunluğunun E C uzunluğuna eşit olduğunu, yani sekiz birim olduğunu gördük. O zaman H kare Öklid'in birinci yükseklik bağıntısından E A B üçgeninde, bunları E A B üçgeninde yazıyoruz. E A B Öklid üçgeninde yüksekliğin karesi ayırdığı parçaların çarpımına eşit. Birinci yükseklik bağıntısı Öklid'in o zaman e, H uzunluğunun dört birim olduğunu görebilirsiniz. İki numaralı soruya bakalım. İki numaralı soruda yandaki A B C üçgeninde, şurayı temizleyelim. Yandaki A B C üçgeninde A B dik A C dikliği verilmiş. Yani A açısının doksan derece olduğu ve e, N açısının doksan derece olduğu verilmiş. A T'nin T B'ye eşit olduğu söyleniyor. B N iki birim, işte M C on bir birim ise T N yani X değerini bulun diyor. Şimdi burada e, diklikler herhalde dikkatinizi çekmiştir. Yine kaleminizin ucunu A noktasına koyup B C kenarına bir dikme çektiğimiz zaman buraya H diyelim. Bu A H'ye de A B C üçgeninin yüksekliği anlamında H yüksekliği adını verelim. Bakın A B H üçgeninde A B H üçgeninde bir benzerlik gördünüz. Nasıl gördünüz? A B H üçgeni ile T B N üçgeni benzerdir. Hatta buna e, temel orantı teoremi de veya temel orantı özelliği de demiştik.
Fıskiye benzetmesi yapmıştık. Bakın biri iki bir benzerlik oranı var bu iki üçgen arasında. Dolayısıyla N H uzunluğunun biri iki benzerlik oranının neticesi gereği iki birim olduğunu, yani bu benzerliğin sonucudur bu. iki birim olduğunu söyleyebiliriz. O zaman H C uzunluğu şimdi on bir birim olarak N C'nin tamamı verilmiş. on birden o ikiyi çıkartırsak şurayı silelim. İsterseniz görsel olarak yanılgıya düşmemize sebep olmasın. Buradaki H C uzunluğu da bizim için dokuz birim olacaktır. O zaman yine A B C üçgeninde, bakın A B C Öklit üçgeni neden? Dikten inen dikme mevcut. A H uzunluğu orada e, dikten inen dikme pozisyonunda. Biraz önceki soru gibi yüksekliğin karesi ayırdığı parçaların yani B H uzunluğuyla B C uzunluğu çarpımı olacaktır. dört kere dokuz otuz altı olacak. Buradan H uzunluğunu altı birim olarak bulacaksınız. Bize X uzunluğu soruluyor. Yine benzerlikten dolayı, sorunun başında söylediğimiz benzerlikten dolayı X uzunluğu altı uzunluğunun yani altı birim H'nin yarısı olacaktır. Yani X uzunluğunu altının yarısı üç birim olarak söyleyebiliriz. Üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda A B C üçgeninde A D'nin B C'ye dik olduğu verilmiş. Şimdi biz hemen geometride biliyorsunuz eşit olan açıları gördüğümüz zaman oralara isim verirsek sorunun daha kolay çözüldüğünü görebiliyorduk. Burası doksan derece. B açısına da beta diyelim. O zaman şimdi görüyoruz A B D üçgeninde alfa ile beta'nın toplamının üçgenin iç açıları yüz seksen olmasından dolayı doksan derece olduğunu biz, biz biliyoruz. O halde <clears throat> bu gerekçeyle A D C üçgenindeki şu D A C açısının da beta olduğunu söyleyebiliriz. Ee, o halde şu sonuca varıyoruz. A açısı demek ki doksan derecelik bir açı imiş. Bu sonuca varıyoruz. Bakın alfa ile beta'nın toplamı. Şimdi A D uzunluğu bizim için üçgenin yüksekliği. O zaman A B C üçgeni burada dikten inen dikmeden dolayı bir Öklit üçgeni. O zaman burada ilk iki soruda olduğu gibi yüksekliğin karesi eşittir ayırdığı parçaların çarpımından dolayı x uzunluğunu birinci ve ikinci soruya benzer şekilde altı birim olarak bulabiliriz. Burada benzerlikten faydalandık. dört numaralı soruya bakalım.
Yine değişkenlere isim verirsek işimiz daha kolay olur. Örneğin burada D F uzunluğuna mesela Y diyelim. X demeyelim çünkü X kullanılmış. Şimdi bakın burada iki tane dik denilen dikme var. B E F'de bir dik denilen dikme var. Yani Öklit uygulanabilir B E F üçgeninde. Şimdi Öklit'in e, yükseklik e, düzeltiyorum. Dik kenar bağıntısı vardı. iki numaralı bağıntısı. Neydi? Dik kenarlardan birinin karesi kendine yakın olan, bakın altıya yakın olan parça dört birim çarpı üçgenin taban yüksekliği, e, taban kenarının tamamıydı. Yani dört artı y olarak yazabiliriz. Bu denklemi çözerseniz buradan y uzunluğunu bulursunuz beş birim olarak. Şimdi soruda dikkat çeken bir bilgi daha var. Bakın B F'nin F C'ye eşit olduğu bilgisi verilmiş. O zaman bunu hemen şekle yansıtalım. B F F C'ye eşit. B F uzunluğuyla F C uzunluğu eşit. Biz B F uzunluğunu aslında bulduk. Y'yi çünkü beş olarak bulmuştuk. Sonra B F uzunluğu dokuz olduğuna göre F C uzunluğuna da dokuz birim diyebilirim. Bu sefer A B C üçgeninde bir Öklit uygulayabilirim. Bakın onu mavi kalemle göstereyim. Çünkü burada da bir dik denilen dikme var. Mavi kalemle gösterdim. Burada da dik kenar bağıntısını kullanabiliriz. Dik kenar bağıntısını kullanabiliriz. O zaman dik kenarın karesi kendine yakın olan uzunluk. Yani bakın A B C üçgeni için düşünüyorum. X'e yakın olan uzunluk dört birim çarpı tamamı deyince bu sefer A B C üçgenini düşündüğüm için B C uzunluğunun tamamı. Yani dört artı beş artı dokuz. Buradan x kareyi yetmiş iki olarak bulur. X uzunluğunu da altı kök iki olarak hesap edebiliriz. Burada da yani bu soruda Öklit'in dik kenar iki numaralı bağıntısını kullanmış olduk. beş numaralı soruya bakalım. Yine Öklit uygulamasıyla karşı karşıyayız. Ee, burada iki tane Öklit üçgeni var. Örneğin burada A B uzunluğuna X adını verirsek A B D üçgeninde bir Öklit dik kenar bağıntısı uygulayabiliriz. A B D üçgeninde Öklit dik kenar bağıntısını kullanabiliriz. İsterseniz şu uzunluklara isim verelim. Örneğin E F uzunluğuna, şurada E F A diyelim. Mesela buradaki D C uzunluğuna farklı şeyler kullanalım. Buraya da Y diyelim. Şimdi A B D üçgeninde bakın kırmızı kalemle tarıyorum. Burada bir öklit var. Nereden anladık? Dikten, bakın dik köşeden inen bir dikmeden bahsediyoruz. Öklit'in dik kenar bağıntısını kullanırsak x karenin kendine yakın olan parça yani dört birim çarpı tamamı. Yani e, bakın burada bir A var. A artı burada bir dört var. Burada iki var. Topladığımız zaman altı olur. Bunu yazabiliriz. Diğer yandan şimdi mavi kalemi alıyorum. Bakın burada da bir öklit üçgeni var. Yani C D B öklit üçgeni. C D B'de öklit. Yine dik kenar bağıntısını kullanabiliriz. Öklit'in dik kenar bağıntısını kullanırsak dik kenarın karesi eşittir. Bakın bu sefer e, C D B üçgeninde tersten düşünebilirsiniz. Kendine Y kenarının karesi, kendine Y'ye yani yakın olan parça çarpı tamamı diyebiliriz. Tamamı zaten A artı altı idi. Bu iki tane öklit üçgeni ortak olan B D e, kenarı ne yapıyor? Kullanıyor. Bu ikisini oranlarsak, bakın x kareyi y kareyi oranlarsak A artı altıların birbirini götürdüğünü görürüz. Bu oranlamanın neticesinde x bölü y'yi ikinin karekökü yani kök iki olarak bulabiliriz. Kaldı ki soru da bize bunu soruyordu. Bakalım biz A B'ye x demiştik, D C uzunluğuna y demiştik. Soru da zaten bize bu değerin ne olduğunu soruyor. Evet, önümüzdeki çözümlerle tekrar görüşmek üzere. Hepinize başarılar.